İtikadi olarak bidat görüşleri olan kişilerin ibadet hayatlarında çok titiz olmaları onları kurtarır mı? Bazı ehli bidat kişilerin namaz ve sadaka gibi ibadetlere riayet göstermeleri gibi demiş bir kardeşimiz. Şimdi değerli arkadaşlar, malumunuz zaten biz şer'i olan hükümleri tasnif ederken, sınıflandırırken itikadi hükümleri ayrı bir sınıfta, ameli olan hükümleri farklı bir sınıfta değerlendiriyoruz. Ve ilk sıraya ehemmiyet gösterilmesi, önem verilmesi gereken sıralama olarak ilk sıraya da itikadi olan boyutu yerleştiriyoruz. Yani bir kişinin itikadı sağlam olmadıktan sonra ameli boyutuna son derece ihtimam göstermesi çok fazla bir şey ifade etmiyor. Onun aleyhissalatu vesselam Efendimizin fırak hadisinde ifade ettiği gibi kulluha finnar, işte ehli bidat olan sahabenin itikadi anlamdaki o istikametini kaybetmiş olan kişilerle alakalı işte 73 fırkaya ayrılacaktır. Tamamı ateştedir, illa bir tanesi müstesnadır şeklinde ifade buyurmuş olduğu o akıbetten kurtarması için yeterli olmuyor. Niçin olmuyor? Çünkü Ebu Said'in el-Hudri radıyallahu anh rivayetini hatırlayalım. Buyuruyor ki Ebu Said radıyallahu anh, bir gün Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir malı sahabesine taksim ediyorlar. Oradan Zülhuveysıra adında birisi çıkıyor ve diyor ki İ'dil ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü adaletli ol diyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam buna mukabil İttakillah, Allah'tan kork diyor. Men ya'dilu izâ lem a'dil, ben adil olmadıktan sonra kim adil olacak başka diyor. Ben de adil olmazsam kim adil olabilir buyuruyor. Ve bunun üzerine aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den önce Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah izen li feadribu unuka hâzel münafik, bana izin ver de şu münafığın boynunu vurayım deyince Resulullah Efendimiz buyuruyor ki bırak onu diyor ey Ömer radıyallahu anh. Bunun diyor sulbünden öyle bir insanlar türeyecektir ki diyor tahkirûne salâtekum ma'a salâtihim. Onların namazının yanında siz kendi namazlarınızı küçümsersiniz. Ve siyâmekum ma'a siyâmihim. Onların oruçlarının yanında siz kendi oruçlarınızı hiç kabul edersiniz. O kadar çok oruç tutacaklar, o kadar çok namaz kılacaklar. Yakraûnel Kur'an. Kur'an'ı okuyacaklar ancak la yucavizu hanacirahum. Onların boğazlarından aşağıya geçmeyecek, onların kalplerine tesir etmeyecek okumuş oldukları Kur'an.
Buradan da gördüğümüz üzere işte bu bahsedilen kişiler hariciler, itikadi anlamda sapma yaşamışlar. Fakat hayatlarına baktığımızda işte Efendimizin ifade ettiği gibi son derece fazla namaz kılan, fazla oruç tutan insanlar. Bu onları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki يَمْرُكُونَ مِنَ الدِّينِ كَمَا يَمْرُكُ السَّهْمُ مِنَ الرَّمِيَّةِ. Yani okun yaydan çıkmış olduğu gibi dinden çıkacaklar. İşte Efendimizin bu tehditli ifadesinden namazları, oruçları onları kurtaramıyor. Çünkü önce itikat gelir. İtikada son derece önem vermek gerekir. Bir başka rivayette İbn Udeyye diye birinden bahsedilir. Bu da haricilerin başlarındandır. Onu Ziyad İbni Ebi astırmış, cezalandırmış ve sonrasında bu zatın İbn Udeyye'nin azatlı kölesini, hizmetiyle ilgilenen kişiyi çağırıyor. Diyor ki bana onun hallerini anlat, nasıl biriydi bu deyince diyor ki vallahi ben bugüne kadar ona diyor gündüzleyin hiçbir yemek getirmedim, gece de hiçbir sedir sermedim uyusun. Ne demek yani? Gündüzleri daima oruçluydu, geceleri de daima kaimdi, teheccüd kılardı vesaire diğer ibadetlerini yerine getirirdi. Fakat bu onu kurtaramadı. Neden kurtaramadı? İtikadi anlamda yaşamış olduğu sıkıntıdan dolayı, harici olmasından dolayı Efendimizin o tehditli ifadesine maruz kalmış oldu. Son nefesinde tevbe etmemiş ise. Ve yine hatırlayalım bir başka rivayet, Abdullah İbni Abbas'ı radıyallahu anh'ı Hazreti Ali hakem olayından sonra işte Nehrevan'da savaşacağı bir kısım haricilere onları ikna etmesi için gönderince Abdullah İbni Abbas diyor ki oraya gittiğim zaman da diyor secdeden alınlarında yara çıkmış olan, alınları nasırlaşmış olan, ellerinde de efendim nasırlar oluşmuş olan yapmış oldukları secde ve ibadetten dolayı kişiler gördüm diyor. Onlar böyle kişilerdi. Haricileri böyle tavsif ediyor. Mesela haricilerin meşhur bir fırkası var. Biz bunlara Es-Sufriye diyoruz. Sufur malum olduğu üzere Arapça bilenler bilirler, sarı demektir. Niye bunlara böyle denmiş? Çünkü o kadar çok ibadet ediyorlar, o kadar çok mücahede ve riyazat yapıyorlardı ki yani dışarıdan bakıldığında simaları sapsarı kesilmişti. Ondan dolayı onlara sufriye deniyordu. Ala külli hal misalleri çoğaltmak kolaydır. Fakat bu misallerden de anladığımız üzere yani hariciler de çok namaz kılıyorlardı, oruç tutuyorlardı. Mutezile'den de böyle isimler vardı. Ancak bu onların itikadi anlamda da düzgün, müstakim şahsiyet olduklarını göstermiyor. Yani bir tarafta Darakutni'nin efendim Akbaru Amr İbni Ubeyd'ini okuyalım, oradaki ifadelerini görelim. Diğer taraftan Amr İbni Ubeyd'in şahsi hayatındaki ibadet hırsına bir bakalım.
İkisinin arasını böyle mezcetmek, birleştirebilmek gerçekten zordur. Yani çok fazla daha uzatmadan şöyle ifade edelim. İtikadi noktada istikamet olmadığı sürece kişinin çok amel etmesi, çokça namaz kılması, oruç tutması onun müstakim olduğu, hidayet üzere olduğu anlamına kesinlikle gelmez. Onun için önce itikat, sonra onu destekleyecek şekilde amel gerekir.